Yaptıkları her suçun, işledikleri her günahın faturasını HDP'ye çıkarmak üzerine bir kampanya planlamışlar. Medyadaki borazanları, tetikçileri, sosyal medyadaki trolleri, maaşlı tuttukları gazetecileri, peşimize taktıkları ajanları, her yerde saldırtmaya çalıştıkları linç girişimi için hazırladıkları sivil faşist güçleri ve değnekçi olarak yanlarına aldıkları sözde milliyetçileriyle birlikte HDP'yi baraj altında bırakmak üzere bir kampanya yürütüyorlar. 7 Haziran öncesi de bunu yaptılar. Denediler değil mi? Halk sandıkta faturayı onların önüne koydu. Eğer seçimse biz seçimden korkmuş, kaçmış bir parti değiliz. İster bu ay, ister önümüzdeki ay, ister Kasım'da erken bir seçime Halkların Demokratik Partisi hazırdır. Bakın, aldığımız duyum şu. Yeni Cumhurbaşkanı'nın danışmanı yapılan eski Anayasa Komisyonu Başkanı Kuzu. Onun bürosunda, bakın, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığında değil, onun özel hukuk avukatlık bürosunda parti kapatma hazırlığı yapılıyor şu anda. Dosya hazırlanıyor. Amaç da partiyi kapatmaktan çok hazine yardımından muaf bırakmak. Mümkünse bu yılın sonuna yetiştirmek, dokunulmazlıklarla birlikte partiyi büyümeden, genişlemeden ve AKP'nin önünü kesecek bir pozisyondan alıkoymak. Şimdi hukuk devleti olsa burası çağırır bir başsavcı, bunlara sorar. Yarın bu dosyayı götürecekler, savcılara verecekler. Ve bu konuda yetkili görevli savcı kim biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Maalesef. Bu Şems var ya, Şems. Onun akrabası. Ekibi böyle kurmuşlar, düşünebiliyor musunuz? Sayın Erdoğan'a şunu hatırlatmak istiyorum. Bir zamanlar bu ülkede bir belediye başkanı vardı ve bir şiir okudu diye içeri attılar. Sonra kendisi geri adım atmadı, başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu. 28 Şubat gibi darbelerle karşılaştılar. Hikayenin sonrası hazindir, anlatmayayım ama onun da adı ilginçtir, Recep Tayyip Erdoğan'dı. Dolayısıyla sen eğer o küçük baskılar karşısında bile geri adım atmamışsan, bizim gibi bir direniş hareketinin sizin tehditleriniz, dokunulmazlık restiniz, kapatma restiniz karşısında geri adım atmamızı beklemen hayaldir.